Artık eskisi gibi değil maçlar. bir sıfır olsun bizim olsun. beş altı değil, öyle bir şey yok. Çünkü bütün takımlar çok güçlü. Biz de güçlüyüz. Türkiye'nin en büyük, büyük takımı biziz. Zaten dünyada iki tane takım var. Bir Real Madrid, bir Fenerbahçe'dir. Diğer malum takım kendisini büyük sanıyor ama öyle büyüklükle olunmaz. bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. Transferlerimiz son dönemde çok iyi oldu. E, bugünkü maça odaklanacağız. Daha sonraki Alanya maçına odaklanacağız. Şu anda gidişat bu. İnşallah bugün kazanırız diyorum, diye düşünüyorum. E, Jose Mourinho'ya fazla güvenmiyorum. Neden diyeceksin? Çünkü kaçıncı hafta olmuş, şu an halen daha bir sistem yok. Yani şu üçlü defanstan vazgeçsin. Vura vura kıra kıra bu maçlar alsın. Dörtlü defansa dönsün. dört dört iki oynasın. Artık sistem sistem bir şey yok. Vur kır parçalı. Ölecek mi? Geberecek mi? Kolu mu kopacak? Bacağı mı kopacak? Yani öyle futbol oynayacaklar sahada. Kavga edecekler. Ee, artık zaten bu, bu saate kadar bir sistemle oynamadı Fenerbahçe. Bir şeyler denedi. Olmadı, tutmadı. Ama bu saatten sonra sistemi bıraksın. Artık maçlara odak, almaya odaklansın. Bu şekilde inşallah oluruz şampiyon diye düşünüyorum.
Takımın performansı nasıl? Oyuncuların gösterdiği enerji, te- tempo için ne söylemek istersin?
Şimdi Şimdi şu an şu anda e, nasıl idman yapıyorlar, ne, ne tür taktik alıyorlar ama e, ben fazla memnun değilim.
Hı?
Neden memnun değilim? Çünkü çok yavaş oynuyoruz. Çok yavaş, haddinden fazla yavaş. Fenerbahçe hızlı top oynam- oynasın, dörtlü defansa dönsün, dört dört ikiye dönsün veyahut da e, dört üç ikiye dönsün. Nasıl dönecekse dönsün ama hızlı futbol oynasınlar. Yani alsın, götürsün, vursun, ortadan gitsin, sağdan gitsin, bunları yapsınlar artık. Yani bir şeyler yapsınlar.
Peki Talisca çözer mi bu işi? Şutu, şutları falan iyidir uzaktan falan.
Şimdi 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 her, herkes şimdi Talisca'nın eline sihirli değnek yok.
Evet.
Hani vursun da işte Fenerbahçe bir yerlere gelsin, öyle bir şey yok. Bekleyip göreceğiz. Hani Talisca kötü bir topçu değil. İyi futbolcu, inşallah da katkı sağlayacaktır Fenerbahçe'mize. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Ama bunları yayınlayın ama.
Tabii tabii.
Bunların hepsi yayınlansın.
Hepsi sokak izlerinde, YouTube sokak izlerinde izlenecek bunlar.
Şimdi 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 şöyle bir şey. Aziz Yıldırım bu kulüpten giderken dediler ki işte Fenerbahçe'yi çok borca soktu gitti. Doğrudur, borç vardır ama şu anda kimse bilmiyor ki şu anda Fenerbahçe'nin borcu daha da fazla. Bak bunu herkes matematik yapıyor, herkes hesap yapıyor ama şu anda Ali Koç Fenerbahçe'yi gerçekten çok büyük borcun içine soktu. Bak bunu bak bundan kimse farkında değil.
Öyle öyle.
Aldı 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 getirdi. Şu anda yani çok iyi, yani bu borç kısmında Fenerbahçe iyi gitmiyor. Doğru transferler yapılmış olsaydı bu kadar borç olmazdı.
Tabii.
Şimdi insanlar diyor ki aa işte şunu aldık bunu aldık. Kardeşim aldık ama sen bir de geri dön kulübün borcuna bak bakayım.
Şu an ne kadar borcu var mesela, biliyor musunuz kulübün borcu?
Ya bilmiyorum bilmiyorum ama bir milyar üzerinde fazla bir borcu vardır yani.
Yani e, transferler takıma etki ederse iyi olacağını düşünüyor musunuz?
Şimdi şimdi şöyle bir şey, aldığı aldığı topçular üç beş ikiye uygun futbolcular. Ama yine diyoruz ki bak Sayın Jose Mourinho artık üç beş ikiyi bırak, dörtlü defansa geç ve futbolu hızlı oynat.
Tempo olsun değil mi biraz abi?
Tempo, tempo olsun tabii.
Tempo.
Geçen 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 günkü maçta on dakika oynadık, maçı aldık.
Tempo olması lazım.
Göztepe maçında, doğru değil mi?
Evet.
Herkes izledi. E çünkü fut, yani çok yavaş oynuyorlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Ya niye bizim bu kadar futbolcular arasında çok mesafe var, yirmi beş otuz metre? Yaklaşın, top alın, top verin, bir şeyler yapın yani.
Daraltması lazım değil mi mesafeleri?
Dar, daralt da, mesafeyi daralt, bir şeyler yap yani.
Evet. Teşekkür ederiz abicim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, so- sokak izlerinde izleyebilirsiniz yorumlarınızı.
İnşallah.